Şimdi birkaç tane böyle bu tarz hazır animasyonlu video hazırlayabileceğimiz uygulamalar var. Çok sayıda var. Ama ben bunlardan işte bellilerini sıklıkla kullanıyorum. Her defasında farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Bir de ben mesela şöyle yapıyorum. Birkaç farklı programda kullandıklarımı sonradan birleştiriyorum. Birleştirme programları da var. Öyle de yapabilirsiniz. Örneğin bir işte tanıtım veya bir şey kendinizi tanıtacaksınız, projeyi tanıtacaksınız, dersinizi tanıtacaksınız veya bir proje ödevi hazırladınız, bir etkinlik yaptınız, onu tanıtacaksınız. Bu şekilde görsel güzel bir sunum yapabiliyorsunuz. Biraz evvel gösterdiğim videolarda size şu ilk girişlerinde bakın, ilk girişinde şöyle bir şey var. İşte biz buna, bu giriş videosuna çocuklar intro diyoruz. Ve bunu böyle hazır olan, hali hazırdaki pek çok şey içerisinden yapabiliriz. İlk göstereceğim uygulamanın adı, aracın adı Renderforest. Bakın şöyle yukarıdan görebilirsiniz. Şu şekilde yazılıyor. Zaten ben bu şeyleri size WhatsApp'tan da atıyorum biliyorsunuz. Linkleri atacağım. Oradan da bakarsınız. Buraya da girince gene Gmail hesabınızla oturum açabilirsiniz. Oturum açtıktan sonra bakın introlar, logolar, burada da logo hazırlayabiliyorsunuz. Animasyon videoları, slide gösterileri, sunumlar, müzikle görsel eşleştirmeleri gibi pek çok şey yapabilirsiniz. Mesela Powtoon, o da bu şekilde kullanılan şeylerden birisi. Video hazırlayabileceğimiz, sunum hazırlayabileceğimiz çok güzel şeylerden bir tanesi. Onda da yine bakın Gmail oturumumla şu anda açıyorum. Açtıktan sonra gene aynı mantıkla bana yine şeyler amacıma göre, bakın daha önce burada hazırlamışım.
Örneğin mesleklerle ilgili bir şey yapacaksam gördüğünüz gibi işte ben şu kızı kullanmak istiyorum. O zaman getiriyor. Hangisine tıklarsam onu getiriyor önüme. Sonra onun eylemlerini ben değiştirebiliyorum. İşte şöyle hareket etsin, yüzü böyle olsun gibi istediğim gibi değişiklikler yapıp yazıyı da üstüne tıklarsınız. Yazıyı da istediğiniz gibi işte burada karakterini, rengini, her şeyini çok daha fazla ayarlamanız mümkün. Bunu da bu şekilde yapıyorsunuz. Yine şuradan save diyor bakın yukarıdan. Oradan kaydederek, bu arada bizim projemiz bakın bitmiş. Onu da izleyelim. Bu en kolaylarından biri çocuklar. Çok daha farklı, içinden birkaç tane farklı şeyleri bir araya getirerek çalışabilirsiniz. Bir de benim çok sevdiğim bir başkası da bu Biteable. Bitable'da daha böyle farklı animasyonlar da yapabiliyorsunuz. Bakın bunlar benim daha önceki çalışmalarım. Hemen yeni bir tanesinden, istersen bunların üstünden edit diyerek yenileyebilirim. Ya da bakın yeni video. Yeni videoya tıklayarak seçenek işte dik mi yapacağım, nasıl yapacağım? Ben yan istiyorum. Uygun birkaç kelime, cümle, bazılarına fotoğraf da yükleyebiliyorsunuz. Bazı yerlerde logo, fotoğraf gibi yüklemeler de yapılabiliyor. Ama öyle çok değil, bir tane falan konulabiliyor. Ve aynı mantıkla yapıyoruz. Mesela şunu seçtim, şunu sevdim, aldım. İşte içeriğinize göre bakın şuradan bu şimdi tamamlandı. Tıklıyorum. Tamam olmuş. O zaman şuradan video indir deyip bilgisayarıma indirebiliyorum. Animasyon hazırlayabileceğimiz bir program var çocuklar. Plotagon. Bunu telefonunuza indirirseniz telefonda daha rahat kullanılıyor. Bilgisayarda diğerleri gibi oturum açarak, işte Gmail hesabından bir şey oturum açarak falan kullanılmıyor. Bilgisayarda kullanmak için indirme yapmanız gerekiyor. Şuradan Windows'a indir şeklinde burayı tıklarsanız, biraz evvel ben tıkladım, benim indirmemi yaptım. Bilgisayarınıza indirip kurmanız gerekiyor.
Kurduktan sonra size adım adım yollarını söyleyecek. Nasıl çalışıyor bunun mantığı? İşte karakterler seçiyorsunuz. Aynı biraz evvelki programlarda, o video programlarında olduğu gibi, işte Renderforest'ta veya diğerlerinde olduğu gibi size arka planlar, seçenekler sunuyor. Kitap, e-book hazırlayabilirsiniz ve o e-book'ta istediğiniz çalışmalar olabilir. Bu da benim kızımın daha önce İngilizce şeyi için, dersi için hazırladığı oyunların hepsini bir araya topladığı bir e-book'tu. Burada bakın Plotagon'la hazırladığı, hemen şuradaymış. Ona tıkladığım zaman biliyorsunuz e-book'un özelliği buydu. Direkt tıkladığım zaman karşıma çıkartıyordu. Ama kızı da kendisi seslendirmiş.
Bad, thanks.
What did you do?
I went shopping on Saturday and I bought a new book.
Wow, which book did you buy?
Otomatik okuyabiliyor. Siz üste yükleme yapıyorsunuz. Bunları oturtuyorsunuz, ayağa kaldırıyorsunuz, öfkelendiriyorsun, mutlu yapıyorsun, jest, mimik, işte istediğiniz her şeyleri ayarlayabildiğiniz bir şey. Bu Pixton'da yine aynı mantıkla çalışan karikatürler, işte çizgi romanlar hazırlayabileceğiniz, avatarlar hazırlayabileceğiniz bir program. Bu da çok güzel. Bunu da seveceğinizi düşünüyorum. İstediğiniz konuda istediğiniz şeyleri hazırlayabilirsiniz. Herhangi bir tanesini seçip işte onun üzerinden yenisini yap diyebilirsiniz. Senin boş bir sayfan var. Buraya backgroundlardan seçip, animasyon karakterlerinden seçip hareket sağlayabiliyorsun. Evet, bu bizim son dersimizdi. Gösterebileceklerimin çoğunluğunu geniş bir yelpaze çizdim size. Bugüne kadar işte WordWall gibi, Educaplay gibi farklı sitelerden oyunlar, eğitsel içerikli oyunlar hazırlayabileceğiniz şeyler öğrendik, araçlar öğrendik ve bunlarla ilgili çok güzel çalışmalar yaptınız. Hele de Canva'daki çalışmanıza bayıldım ben. Şu anlık böyle o anda hemen anlayıp anlayıp yapmanıza bayıldım. Çok güzeldi.
Hocam ben bu süreçte ilk son derste biraz zorlandım. O oyunlarda zorlandım. Bu çalışmalarla ödevleri yapmayı düşünüyorum. Zaten bir tane sosyal ödevimizi Canva'dan yaptım. Ondan bir yüksek puan da aldım ben.
Çocuklar konuşurken videonuzu açarsanız daha iyi olur.
Ben bu süreç içinde zorlandıklarım oldu. Mesela o ilk son dersteki oyunlarda zorlandım. O kullanacağım şeylerden biri de ödevlerde çok kullanacağım. Bir tane kullanım yüksek bir puan aldım zaten. Eğlenceli bir süreçte, eğitici bir süreçte.
Üzerimizde etkisi olacak tabii ki de. Bu kadar. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz Hatice'ciğim. Çalışmaların, güzel çalışmaların için ben de teşekkür ediyorum. Evet Ecem.
Hocam ben bu yaptığımız şeyleri mesela arkadaşlarımla oyun oynamak için veya başka şeyler eğlenmek için yapabilirim. Çünkü evde falan sıkılıyoruz beraber. Bence bu süreç eğlenceliydi benim için. Zorlandıklarım benim de oldu. Böyle.
Peki, teşekkür ederim Ecem'ciğim. Bakalım sırada Songül öğretmeni en son konuşturalım. Kim var? Egemen var. Evet Egemen.
Hocam bu yani şu ana kadar yaptığımız bütün çalışmalar hocam zaten benim ilgi alanımda olduğu için yani çok dikkatimi falan da çok çekti. Yani benim için zor olmadı ama kolay oldu.
Güzel. Yeni şeyler öğrendin ama değil mi?
Evet hocam.
Peki, teşekkür ediyorum. Emir Efe?
Hocam ben zaten bu konularda ilgiliyim. Hatta ben çok kez bir yazılım yapmayı denemişliğim var. O yüzden çoğu şey bana kolay geldi hocam.
Ha.
Ama şeker oyununu ben de yapamadım. O çok eğlenceli geçti hocam bu süreç. Bize de bayağı bir katkısı olur bir zamanlar.
Evet Ömer Asaf.
Hocam bu yaptığımız çalışmalar bana göre çok hoştu, güzeldi yani. Keşke bunu bir kere daha yapsanız hocam. Çok güzeldi.
Yaparız. Bundan sonra siz istedikçe daha farklılarını da yaparız tabii ki. Birçok araç var. Onlarla yapacağımız bir sürü şey var. Bu bir ilk adımdı. Elif sen konuşmadın herhalde.
Evet hocam. Hocam yani bunu planlamanız da zaten büyük bir sorumluluktu. Bunu bir de okul içinde yaptınız. Çoğu sınıf vardı zaten. Bu sizi bayağı yordu. Bizi de bayağı bilgilendirdi aslında. Teşekkür ediyorum. Bir de şu son öğrettiğiniz animasyonla ilgili bir YouTube kanalı bile açabilirim. Öğrettiğiniz bilgiler gerçekten çok değerli. Teşekkür ederim.
Canım benim. Ben de teşekkür ederim. Çok güzel yorumladın. Ben bunu biliyorsunuz ki sadece ve sadece siz biraz bir şeyler öğrenin, daha farklı bir ufkunuz olsun, güzel şeyler yapabilin, potansiyeliniz var. Ama yönlendirmek gerekiyor diye düşündüğüm için benim becerim neyse size aktarmaya çalıştım. Sen de bundan faydalandığın için, bu şekilde gördüğün için mutlu oldum. Teşekkür ederim.
Hocam Öncelikle öğrettiğiniz uygulamalar çok güzeldi. Mesela Canva benim en eğlendiğim, yani en zevk alarak uyguladığım programdı. Bir de Cram ve Educoplay'de yaparken zorlandım. Hatta yaparken olmadığı için sinirlendim. Ama sonradan ön izlemeye gelince sonra zevkli oynamasının zevkli olduğunu anladım. Yapması zor olsa da. Yani öğrettiğiniz uygulamalar çok zevkliydi. Yapması zordu ama sonradan oynaması çok zevkliydi. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Tuana?
Hocam ben dersleri çok sevdim. Yapamadıklarımız da oldu. Dersler eğlenceli ve öğretici geçti bence. Bu yüzden size teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Herhalde herkes konuştu. O zaman Songül öğretmenim kapanışı yapabilir. Buyurun öğretmenim.
Öncelikle tabii Tuğba öğretmenim böyle bir fikir geliştirdiğiniz için, çünkü fikir size aitti. Çocuklar bu fikirle bu projeye başladığımızda Tuğba öğretmenim bu fikirle bize geldi ilk, müdür beye gitti daha doğrusu. Ben öğrencilerle böyle bir çalışma yapmak istiyorum. Böyle gittiklerinde de daha yeterli olsunlar ya da işte yani hiçbir şey bilmiyormuş gibi olmasın diye orada gittiğinizde sizinle böyle bir çalışma yapmak istedi ve bu çalışma aslında umduğumuzdan yani çok daha hepimiz için sanırım sizin için de öyle, ifadelerinizden öyle anlaşılıyor. Çok daha faydalı ve verimli geçti kısa bir süre olmasına rağmen. 4 hafta mı yaptık Tuğba Hocam?
5 hafta.
5 hafta. Aslında çok da kısa olmamış. 5 hafta güzel bir süre ki her ders yani bir 80 dakikaya yakın ders yapıldı sanırım. Aşağı yukarı yani bir saat diyelim ortalama. Yani 5 saat az bir süre değil. Ben de hemen hepsine katılmaya çalıştım. Oldukça güzel uygulamalardı. Bir de arada Ramazan da başladı. Bununla birlikte ayrı bir tabii fedakarlık oldu bize. Son 2 haftadır biraz daha özellikle Tuğba öğretmenim için daha yorucu oldu. Ancak yani biz aslında tüm emek için ona teşekkür ediyoruz. Sizlere de katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla biz hani orada bu sizin yaptığınız dersler vasıtasıyla da oldukça donanımlı gideceklerini düşünüyorum ben. Yani hani orada gördükleri, bu da bizimkine benziyor. Yani benzer şeyler görebilirler, aynısını görebilirler, bilemiyorum. Ama zaten projemizin amacı sadece eğitim değil, onun dışında işte kültürel, sosyal hem bir yurt dışına çıkma tecrübesi çocuklar için güzel bir şans, büyük bir şans. İnşallah sağlıkla gidip gelsinler diyorum. Eğitim için de size çok ayrıca teşekkür ediyoruz.
Valla son sözü de size bırakıyorum. <laughs> Benim söyleyeceklerim bu kadar.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ben de size özellikle ilk dersten itibaren derslerimizin hepsine katılarak hem çocukların hem benim emeğime saygı duyduğunuz için ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çocuklara da çok teşekkür ediyorum. Çünkü hiç sadece içgüdüyle, içsel bir istekle buraya geldiler, katıldılar. Bir sürü de güzel çalıştılar. Çok güzel şeyler ürettiler. Çok mutlu oldum. Hiç beni zorlamadılar. Çok gurur duydum sizinle. Bizim okulumuzun öğrencisi olduğunuz için de gurur duydum. Sizinle okulumuzu daha güzel yerlere taşıyacağız inşallah. Daha güzel şeyler çalışacaksınız, öğreneceksiniz, üreteceksiniz. Ve okulumuzun adını da çok daha güzel şekillerde duyuracağız sizin sayenizde diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Tekrar tekrar zaten okuldayız, birlikteyiz. Gene sormak istediğiniz bir şey olursa beni bulursunuz.